Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizden gelenler serime Hasan Doğan arkadaşımızın bize hazırlamış olduğu el yapımı ana kucağını sizlerle paylaşacağım. Sizden gelenler serisine devam etmemi istiyorsanız sizler de kendi kümeslerinizin görüntülerini bana yollayabilirsiniz. Sizleri de sırasıyla paylaşabilirim arkadaşlar. Sizlerin de kümeslerinizi YouTube üzerinden bütün dünya seyredebilir. Bilginiz olsun. Nasıl bir video çekeceğim, neler yapmam gerekir diye soruyorsanız hemen videonun açıklama kısmına sizden gelenler serisi için nasıl video atacağınızla ilgili detaylı açıklama bulunacak. Orayı okuyarak bana kendi kümesinizi ve kendinizi tanıtan harika hayvanlarınızın görüntülerini gönderebileceksiniz. Ben de sırası geldikçe sizler için paylaşacağım. Şimdi hep beraber Hasan Doğan arkadaşımızın yapmış olduğu ana kucağını izleyelim. Nasıl yapmış, neler kullanmış hep beraber öğrenelim. Kendisine de buradan çok teşekkür ederim övgülerinden dolayı. Kendisini de buradan tebrik ederim. Çok güzel bir iş çıkarmış. Ellerine sağlık diliyorum ve hep beraber bu videoyu izleyelim.
Evet, merhabalar Resul Hoy YouTube kanalı takipçileri. Hepinize merhabalar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum bu koronalı günlerde. Şimdi bu videoyu Resul Bey'e sizden gelenler videolarını paylaştığı için kendisine çekme gereği duydum. Daha önce de bir videomu yayınlamıştı kendisi kuluçka makinesiyle ilgili. Şimdi de kendisinden gene esinlenerek kendisinin bu ana kucağının yapımında fikirlerinin bana çok büyük vermiş olduğu katkılarından dolayı böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Şimdi şu anda ekranda görmüş olduğunuz benim kendim tasarladığım Resul Bey'in de çekmiş olduğu ana kucağı videolarından da esinlenerek onun katkılarıyla birlikte kendi tasarımımı meydana getirdiğim bir tane ana kucağını görüyorsunuz şu anda burada. Ki birazdan şu anda içeride civcivlerimiz var. Karışık köy ve Hint civcivleri, Plymouth karışık olarak içinde bulunan yaklaşık 9 adet civcivimiz var. Onların da size fotoğraflarını ve videolarını çekip göndereceğim. Resul Bey yayınlarsa da memnun olacağım buradan. Kendisine bir teşekkür videosudur bu arkadaşlar. Şimdi hemen çok fazla videoyu uzatmadan kısacası neler kullandım ve bana kaç paraya mal oldu. Size bununla ilgili hemen kısa bir bilgi vereceğim. Elimde olan malzemelerden bir kısım yararlandım ve bir kısım da satın aldığım ürünler vardı. Yani evin çatısında böyle bir sistem yaparak yavrularınızı yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim size 13, 14 hatta 15 adet yavruyu 1-1,5 aylık olana kadar içerisinde rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Burada benim kullanmış olduğum Yeni nesil kontraplak dediğimiz ağaçlardan tabaka olarak bir tabakayı aldım ve bunu benim vermiş olduğum ölçüler doğrultusunda marangoza kestirdim ve böyle bir ana kucağı meydana geldi. Şöyle yönden arkadan da çekeyim. Tabii ben bunun etrafını köpüklerle izolasyon ettim. Çünkü yeni nesil kontraplak arkadaşlar ince. Soğuk havalarda içerisini ısıtma yönteminden her ne kadar ampul de yaksanız, ısıtıcı ampul de yaksanız ne olursa olsun ısınmadan yana sıkıntı oluyor. Çünkü soğuğu içeri alıyor maalesef. Ben de elimde olan bu görmüş olduğunuz mavi strafor köpüklerden elimde vardı benim bunları. Bunları silikon yardımıyla yanlarından yapıştırarak birer tane de vida atarak üstünden, hani ne olur ne olmaz uçmasını engellemek için böyle sabitleyerek böyle bir çalışma yaptım. Gayet de başarılı oldu. İçeride istediğimiz sıcaklığı çok rahat yakalayabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz herkesin kuluçka makinesinde kullandığı dijital termostat bir tane aldım. İnternetten bunu uygun fiyata 20-25 TL gibi bir fiyata alabilirsiniz. İşte gerekli kablo, işte adaptör ve ampul, ısıtıcı ampulleriyle birlikte içeride gerekli dizaynı sağlayıp civcivlerimizi yaşam alanına kavuşturduk. 50 TL'ye ısıtıcı, 100 wattlık ısıtıcı ampulümüzden aldım. Hemen şöyle onları da size göstereyim. Hem civcivlerimizi görelim, hem iç dizaynını görelim. Evet, görüyorsunuz. Bu ampulümüze de 50 TL verdim. 300 TL. Karşıda görmüş olduğunuz halı altı karbon ısıtıcıdan bir tane koydum. Bunu tek başına kullanmayın arkadaşlar. Çok az ısı veriyor. Ama bu şekilde kullandığınızda da hayvanlar üşüdüğünde kendini ona yaslayıp, bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi vücut sıcaklığını dengeleyebiliyorlar. Bir tane de şurada 60 wattlık ortalığı aydınlatmak adına, içerisini aydınlatmak için sürekli sabit yanan bir lamba bu arkadaşlar. Şu karbon ısıtıcıyla ampul ısıtıcı termostata bağlı. Gerekli sıcaklığı bulduğunda enerjisini kesiyorlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi yemliğimiz var. Yemliği 20 TL'ye aldım. Suluğu 20 TL'ye aldım. Yaklaşık arkadaşlar bana bir 300 TL'lik, yani şu görmüş olduğunuz, bu arada tabii yavrularımız için de bir maşallah alırım. Burada şu anda Hintler, Plymouth ve köylü karışık var. Yemlerini yiyorlar. Bu arada özel bir yem karışımım var arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra Resul Bey'e merak edenler olursa bana ulaşsınlar. Özelden bu yem karışımını da size tarifini verebilirim. Gerçek manada söylüyorum arkadaşlar. Şöyle kapatalım, yavrularımız da üşümesin.
Bu yemin de özelliği, hayvanlarınıza aşı yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Hayvanlarınız çok sağlıklı bir şekilde yetişiyor. Bunu ben kendim bizzat test ettim. Yaklaşık 1-1,5 yıldan beri bu şekilde kuluçka makinesinde üretim yapıp civcivlerle üretimimize devam ediyoruz. Yaklaşık 1,5 yıldan beri bu iş sektörün içerisindeyim. Çok şey denedim. Tekrar ediyorum, Resul Bey'in bana çok büyük faydası oldu arkadaşlar. Buradan da kendisine tekrardan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu şekilde bu yemi kullanarak hayvanlarımı hiçbir şekilde aşılama olayına gitmeden, aşı vurdurmadan, hayvanlarımda hiçbir şekilde bir hastalığa sebep olmadan hayvanlarımı gayet sağlıklı bir şekilde yetiştiririm arkadaşlar. Bununla ilgili eğer ki yemi nasıl yaptığıma dair ve hangi yemleri kullandığıma dair bir merakınız oluşuyorsa Resul Bey'e gerekli soruları sorabilirsiniz. Eğer çok aşırı derecede bir talep olursa bununla ilgili hangi yemleri kullandığıma dair merak ediyorsanız arkadaşlar, ben hayvanlarıma ilaç kullanmadan, aşı yapmadan hayvanlarımı sağlıklı bir şekilde yetiştirmek istiyorum. Bu soruyu merak ediyorsanız Resul Bey'e gerekli soruları sorup
Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz görüntüler Hasan Doğan arkadaşımıza ait. Tekrar söylüyorum, ellerine sağlık. Sizler de sizden gelenler serisine video gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.